Kafayı yolduk bunun, sıfırdan dört ay şeyle besledik, darıyla.
Büyük bir hastalık geçirdi değil mi?
Tabii. Zaten öldü ya iki binde kuşlar bizim, ondan yeniledik.
Kel kalmıştı galiba değil mi? Ben yanlış hatırlamıyorsam.
Tabii. Geldik gel.
Şu an bu kuşun uçması bir mucize.
Aynen öyle. Bir de yavru alıyorum.
Yavruları da var.
Orada dur sen.
Rengine göre.
Biz de aynı şekilde.
Yok canım, alçak ne alakası? Alçak abi. Rengine göre değil.
Al işte nasıl?
Şey, kafa beyaz olduğu zaman çakal diyorsun.
Biz zaten çakallık bizde kafadan olur.
Beyaz şey çakal olur mu?
Ne olur? Abi bak çakallık kafadan olur. Nasıl çakallık olur? Mavi çakal olur, siyah çakal olur, bal çakal olur. Bu da çakal olur, boş çakal olur. Mafiş çakal olur. Başka da çakal yok.
Bizim ana damarımız çakal abi.
Kafa abi kafa böyle beyaz olsa bu da çakal. Ama rengi. Mavi, siyah, bal, kırmızı. Tamam sizdeki, sizdeki tezahür yavaş aldım başının üstüne koydum. Eyvallah. Ben sizinkini kabul ediyorum. Sen bizimkini niye kabul etmiyorsun?
Yok, kuş, kuşlar hakkında genel kanaat edindik yani bu kuşlar hakkında.
Etrafa da gidiyor bak.
Bence sıra dışı kuşlar değil yani.
Farkındayım ben.
Şey, sıra kuşlar değil.
Sıradan değil ha.
Değil. Maşallah. Ama özellikle sordum. Kuşları uçurma saatiniz aynı mı? İnşallah. Çok yani
Yukarıda bakalım da. Yok ya, kuş saçma sapan uçuyor. Böyle bir şey hiç, yani bu havadan hiç bunu böyle bir şey görmedim. Bir şey şuraya. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Gel orada.
Yeter tamam daha ne yapsın ki?
Gel. Ya biraz bir şey istedik be kardeşim ya. Ondan başka bir şey istemiyoruz ki. Yeter. Hani bunun zaten bu, bunu yapmasını hayal ettik.
Yani.
Hasan Bey.
Nasıldı dönüş? Lafta değil havada. Masada değil yani havada. Tarihini de söyle de eski çekim olmasın.
Aferin be.